Nebahat ablamız sabah kalktı. Hayırlı sabahlarımız olsun. Canlarım benim, dostlarım benim, bacı kardeşler. Sabah Nebahat ablam yendi. Gidip ekmek alacağım çocuklara, ekmek az. Kayfaltı edeceğiz canlarım benim. Apartman içinde ablam yeniyor. Ben dedim size çekeyim. Sabah sabah hayırlı sabahlarınız olsun. Hayırlı günleriniz olsun. Hayırlısına işe gidenler iş, işine gücüne baksın. Kayfaltısı edenler afiyet olsun. Canlarım benim. Allah işinizi gücünüzü rast getirsin. Ayağınızı taşa değdirmesin. Rabbim Allah. Şu kapıyı ablan açsın, bizim apartman içi biraz karanlık oluyor. Canlarım benim yeniyor. Gidiyorum ekmek almaya. Şu kapıyı da örtmeyeyim de. Şöyle şöyle apartmanın işi işte. <clears throat> Ekmek alayım geleyim. Sabah sabah. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Yola gidiyorum. Ya. <clears throat>